Merve de geldiğinde Merve'ninki hazır olur. Onu dökelim.
Patatese bak. Küçük boy mu yapmışsın? Ha.
En küçük boy koyduk.
Biz söylemedik ama.
Ha, büyütemedik. Oo Merve Hanım.
Aa.
Şimdi seninkini yeni attırdık soğumasın diye ateşe.
Geliyor senin.
Geliyor.
Aa.
Şimdi geliyor.
Yok gelir çıkar şimdi.
Bekle. Hemen gelir.
Şimdi yaptırtmadı. Barbekü.
Sen o ara patatesten yumun.
Ha barbekü.
Aa. <laughs>
Evet, bugün hamburger yiyoruz.
Evet, afiyet olsun.
Çıktı çıkacak ya. Ben yeni söylemedim ki.
He, Fikret de.
Benimkinden ardından söyledim.
Sarımsaklı.
Hı.
Güzide sarımsaklı ister misin bir tane? Sarımsaklı mayonez. Bak bir bak.
Ben niye olanı
Tamam geldi bak seninki de oldu.
Merve. Çıktı seninki.
Bu tabağa bayılıyorum.
Oo afiyet olsun. Gel beraber olsun. Valla ben aradım da sen açmadın Ozi.
Merve Hanım buyurun.
Dün seni görüntülü aradım ama açmadın.
Ye işte.
Niye açmıyorsun?
Soğan bakalım. Isır. Bak bir daha Whopper isteyeceksin. Whopper daha güzel ondan. Değil mi tadı?
Aynen.
Sen büyüdün artık. Sana bir Whopper alabiliriz.
Bu ne sos?
Ballar da.
Aslında ben bununla doymam.
Bak var orada.
Aa.
Aldım ya. 3 tane.
Bir tane daha alırım.
Heh, tavuk geldi mi? Tamam.
Hı. Geldi. Niye buradan?
Söyledim, 2 tane tavuk söyledim.
Tavuk mu bunlar?
Hı.
Hı. Gemide nöbetçiydin. Ablama dedim diyor. Arayacaktı diyor, aramadı. Aileyi canlı yayında buluşturuyor.
Sanırım bir şey sormamışlar bana.
Sen sabah mı geliyorsun Merve'yle buraya?
Hı hı.
Akşam mı geliyorsun?
Akşamüstü geliyor.
Ne yapsın sabah?
Merve ile burada ne yapayım ki saatlerce?
He.
Ürünlerim geldi. Çok mutlu oldum.
Geldi mi?
Hemen göndermiş sağ olsun. Öğlen geldi.
Sadece aile var yani. Dilşat Gülbudak, Ozan Gülbudak. <laughs> Bütün aile var. Sağ olun, buyurun.
Ozan seni aradı. Muammer aklıma diye.
Aradım açmadı. Söyleseydin aradı senin diye.
Aklıma gelmedi. Koşturarak geldim ya.
He.
Benim yanına gidiyorum, ararım dedim. Ararız seni dedim.
Para yattım hesabına.
Baba açar mısın?
Bir şey demeyecek misin?
Teşekkür ediyorum.
Baba aç.
Nereden aradınız ya?
Baba aç.
Benim
Çok mutlu olmuştum aslında.
numaramla Ozan'ı aradım, açmadı.
Ama nedense ne aradın ne sordun. Hatta benim telefonlarıma bile cevap vermedin ha.
Niye biliyor musun? Ürünler geldi, onları sayım yaptım, yerleştim,
Numaramı kaydedin.
Allah Allah. Çok muydun geldi?
müşterilerle ilgilen falan tabii.
Bugün yoğun muydun Merve?
Orta halli. Ama şimdi kızlar da tek ya başlarında durmadan olmuyor.
Bugün protez reklamı çıktım.
Evet fark ettim. Bayağı bir.
Bakalım. Nasıl gidecek?
Abicim beni arayın beni. Merve'ye ulaşmak için Cumhurbaşkanlığından önce sıra almanız lazım.
Tabii. Şunu açamadım ya.
Bendim evet.
Halbuki yormuşum bayağı da.
Hı?
Kolay açıldı. Halbuki yormuşum diyorum yani. Sen bundan yemedin mi bize? Tamam. Ha, yiyecek misin? Yemeyecek misin?
Yedin mi kız hamburgerini?
Yedi.
Doydun mu dayıcım sen?
Doymuş bile sesi çıkmıyor.
Doydun mu?
Kuzu gibi.
Doymadıysan söyle. Gerçi evde de yersin evde.
Evet. Sarma var.
Evet.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Yok.
Ne dedi?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Devam geliyor sana.
Bir şey söyleyebilir miyim dedi.
Yani bir kere bir aldı bunlara.
O da yok dedi.
Ben bir kere bir aldım.
Arda da 3 tane.
Ay üç tane. Hangi birini alacağım?
Bilerek açmadın değil mi? <clears throat>
Bir de paket paket yapıyor ya.
Yok, annesi babası şurada bekliyor.
Ne yaptıkları. Bu mu?
Hmm.
Ben sana bir şey diyeyim. Bunlar her gün hamburger döner möner yiyorlar ha.
Hmm.
Sen yiyemezsin onların yediği şeyi. Her gün yiyorlar bunu. Vermeyeceksin abicim, vermeyeceksin. Gidecek çalışmayı öğrenecek.
Kim zannettin açmadın? <clears throat> Ben dedim kesin başkası zannetti.
Ben de buradan alıyorum.
Tamam babacığım.
Ne diyor?
Burada bir sürü var.
Bak. Bunu dökme. Ama olmuyor. Ozan gibi bakıyor biz yiyoruz.
Ozanların haricinde 50 kişi daha izliyor.
Ha.
Hı. Abi yayın açmanı bekliyordum.
<laughs>
Hamburger mi yiyorsun yoksa
Hamburger.
yayın mı çekiyorsun? Hamburger yiyorum. Basit bir soru.
Sen niye yememişsin hiç?
Daha yeni açtım. Biraz yersen verebilirim bak.
Ah. Acıktın değil mi?
Birazını verebilirim.
Bana bir bekle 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 lan. <clears throat> Orada beklenir mi? 3 gündür aynı şeyi yapıyor.
Ha bundan biraz ye. Biraz patates yiyorsun bak.
Abi beraber çıkalım. Abi beraber inelim.
Al bebeğim.
<clears throat> 3 saat geçiyor, 2 saat geçiyor. Banka diyorum kapandı. Yarın gidersin.
Bu arada günlük reklam 1500 lira çıkıyor.
Yok ya.
Kirpiğe çık, cilde çık. Tırnağa çık, ne olacak?
Şimdi yine çok hapşıramıyoruz ya.
Hı?
Yine çok hapşıramıyoruz.
Ne yapıyorsun? Ha, ciddi yapıyorum.
Hmm. Fark ettin mi?
Evet, bir iki gündür kesildi gibi.
Ne kadar çıkıyorsun bilmiyorum ama. Yesene anne.
Sana mı soracağım?
Hı?
Mümine sana mı soracağım?
Ne mi yani?
Açıp açmayacağımı. İstediğimi yaparım. <clears throat> Sana ne?
Hmm.
İstersem yemek yerim, istersem sıçarım. Sana ne yani?
<laughs>
Abim benim be. <clears throat> Gömdüm. Ozi, hazır özgür olduğumuza göre şu işleri halledim de. <clears throat> Yanınıza gelin vallahi ya. 3-5 gün
Hemen satıyor musun bizi?
satmıyorum. Sizinle bir yola baş koydum ben.
Hmm.
Oh. Yemin ederim Nirvana oldu.
Annem hiç gülümsemiyor.
Ne gülümsemeyeyim ya?
<laughs>
Enerjim havalandı. Akşama kadar.
Sen bana bakarsan ben 9 saat orada kalıyorum.
Heh.
İş yerinde.
Ya.
Benim enerjim az mı senin?
Bir şey söyleyeyim.
Aman çok mu senin?
Tost demişsin değil mi bu arada? Bir iki gündür.
Şimdi geliyor ya.
Hayır, şu anda geliyor da randevu oluşturuyorsun. Adem mi telefondan sana?
Allah Allah.
Yok.
Hı hı.
Allah Allah.
Göremiyorum ben dayımı.
Dayın karşında kızım.
Eskiye göre azaldı bir tık.
Hmm.
Göremiyorum.
Ha, Ozan dayın mı?
Evet.
Orada yazıyor bak.
Onlar strateji değiştiriyor.
Hmm.
Çok geldi ya.
Oh. <clears throat> Gelmez gelmez.
Bir de büyük yapıyorlar ya içine.
Patatesini alabilir miyim?
Alabilirsin.
Oh. Hakkını vermek buna deniyor.
Bilmiyorum ama.
Bayağı büyükmüş ya.
Ruhu büyük ya.
Yok ya, neresi büyük.
Ruhu iyi yine işlerinin en iyisi budur.
Anne onu sakın israf etme. Onları bulamayanlar da var canım.
Annenin gömen çocuğu.
<clears throat> Boykota devam. Sen boykot etmeye devam et. Aç kal.
Sen ona devam et. Ben de yemeğe devam. Boykot et. Ah, aç ağzını aç. Ah. Hak ediyorlar, yapacak bir şey yok. Boykot ediyor da sanki evindeki televizyondan tuvalete kadar.
Aynen.
Zaten menşei neresi?
Ne yapsın sordu sadece.
Bir şey söyleyeyim mi? Yiyecek olan varsa biraz alabilir ha.
Ben biraz alabilirim ya.
Ha?
Vallahi.
Ama sen ye, yemeden al.
Hı.
O ne lan, bir sürü ekmek alıyor.
Doydum ben.
Emin misin?
Hı hı.
Sen ne yedin doydun? Normalde doymaz.
Yarısını böleyim mi sana?
Hayır, ye ye.
Yarısını böleyim valla.
Yok ya, yemeyeyim ben.
Sen de yermişsin gibi.
Bana da çok yer. Bana da çok yer.
Allah Allah.
Bayağı var orada.
<clears throat> İsmail bence hakkını <laughs> verir onun ya. Bölme ye ya.
Aha böyle.
Allah Allah.
<laughs> Sana büyük parça da.
Doydum ya ben.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Boykota.
Kesenize bereket.
Boykot etmeye devam.
Ama yok, yemedim ki sen.
Yine iyiler.
Hı?
Yemedim ki.
Yedim ya. Hamburger çok büyükmüş. Sen de mi aynısını yedin?
Sana çocuk menüsü alacağım sana.
Dokuz mu yedin Firuze?
Ha.
Evet çok büyük.
Çocuk menüsü daha iyi.
Çocuk menüsü mü aldı?
Hmm. Senin oyuncağın nerede?
Ne bileyim.
Seninle kimse arkadaş olmaz. Seni boykot ediyoruz. <laughs> Niye hiç sos yemediniz ya?
Bir garip geldi bu sos ya bana.
Allah Allah, bundan da izledin mi?
Renk sosu çok yedim. Severim ben renk sosu. Yerim.
Demek ki midem bulandı.
Sıradaki. Soslar bitsin diye neredeyse pipet koyup içeceğim.
Dayımın el yüzü yok. Ha, varmış.
Oh. Gerçekten hakkını verdik. Bugün bir de sarma yeriz değil mi? Tam olur.
Aynen. Bir sarma gömeriz ya.
<laughs>
Bugün sarmayı şapur
Görmedim.
Dur bakayım kaç kilo olduk.
şupur ye.
Gidip tartılırız bir.
Ben yine aynıyımdır. 71.05.
Sigara içerim. Ama dükkana geri çıkmam lazım.
Allah Allah.
Tabii hesap yapmadım çünkü.
Alalım mı sana şey oyuncağını?
Oh. Fena.
Firuze'nin çantasını alacağım. Selam.
Selam.
Ben de alacağım.
Ben var.
En son yemekten sonra selam.
Hadi. Gel bakalım hangisini alalım.
Ah. Şunlara dur ya bir dakika.
Merve o kapalıları şey yapabilirsin.
He, <laughs> ben de operasyon yapıyorum.
Şunlar ama bunlar da kapalı. Bir sürü var yine.
Dur ya mayonezi boş ver. Bunları para verip aldık ya.
Öyle mi? Sarımsaklı alalım. Şunu geç. Başka yok. Gençleri yemişim biz. Ay, şunu da cebine at.
Ne oldu kız? <laughs> Attık. Ah. <clears throat> Buse gördüm seni Buse.
Giderken cebinden dökülüyormuş tek tek.
Ne haber Buse? Öyle arada bir yiyoruz ha. Öyle hep aman ha. <laughs> Yani şöyle düşün.
<laughs>
Kebabı yedim. Lahmacunu yedim. Döner yedim.
Döneri yedim.
Hamburger yedim.
Hamburgeri de yedim.
Tamam yani artık rutin normal hayata bağlıyoruz.
Tamam.
Abartmadan.
Ben zaten uzun zamandır bu arada fast food yemiyordum.
He.
Bayağıdır yemiyordum.
İyi ki yedik o zaman.
Yani senle birlikte yemeye <laughs> başladım.
Ben mi?
Vallahi.
Suçlu ben miyim?
Evet. Hatırlatıyorsun.
Mickey Mouse kim ya?
Mickey Mouse Ezgi ya.
İyi değil mi?
Evet.
Ne o?
Yine mi kalemlik?
Bardak mı?
Kalemlik.
He.
Ay.
Hadi gidelim.
Kalem kağıt görmek
Hadi çıkalım. Siz almıyor musunuz şunları?
Anne kalemlik bu ya.
Sarımsaklıyı alıyoruz da onu boş ver ya.
Etiketler de var burada.
Mayonez her yerde mayonez.
Etiketler de var.
Hı.
Evet, diyeceğim.
Dolabıma yapış.
Masanın hali.
Aynen gidiyor.
Hadi gidiyoruz. <coughs> Çantamı da unutmayalım da. Ah işte bu. Kendime geldim. Cezaevinden sonra 3 büyük element görevini yerine getirdim arkadaşlar. Hamburger tamam.
Mü?
Döner tamam. Kebap tamam. 4 element pardon. Lahmacun da tamam. Artık rutine bağlarız. Çünkü verdiğimiz kiloyu almamamız lazım. Abi dün yayına katılmıştım, hatırladın mı? Evet kardeşim. Abi dün yayına katılmıştım. Tamam. Ne? Paçacıya at kendini kurtul oradan. Paçacıya da gittim ya. Paça yedim. Hatta ilk gün yedik.
İlk gün yedik döner.
Yoldayken gelirken paça yedim.
Paçayla giriş yaptık.
Oh.
Sigaran var mı?
Var. <coughs> Paçayla giriş yaptım zaten. Ama hani içeride şey de vardı zaten ya. Ya yani paça çorbası geliyordu öyle. Ama tabii öyle çok ciddi değil.
Öyle mi?
Öyle çok tam olarak öyle düşündüğünüz gibi değil yani.
İyi, antibiyotiği veriyorlarmış.
Bakalım sticker.
Bakayım Firuze.
Durmuyor ki bu. Durmayacak belli oldu.
Ay şimdi onu her yere yapıştıracağım.
Hayır, bardağı yapıştır.
Ne bu? Nereden çıktı?
Bardaktan çıkmış şu tarafta.
Ha, sticker. Onları yapıştıracak mısın?
Onu bardağa yapıştırıyor. Gördünüz mü?
Yo, yere bile yok.
Nasıl?
Evet.
İçinde yapıştıralım galiba.
Yemek sonrası sekansa geçtim.
Şimdi yapıştırayım o zaman.
Hayır, orada evde yapıştırsın, yapma.
Abi senin canlı yayını çok güzel.
İçine at.
Yes dostum.
Şöyle şimdi
Harika bir canlı yayın yapıyoruz.
bir tane.
Yemek yiyoruz yani. <laughs>
Bunu buraya koyayım baba.
Dur. Çocuğum bak burada şey var. Şuraya yapıştırsaydın ya.
Çocuk menüsünden çıkan oyuncağın içinde sticker çıkmış. Sticker'ı şimdi Firuze
Ha, ayna yapıştırıyoruz.
yapıştırmaya başladı. Yürüdüğümüz yerde arkamıza dikkat etmemiz lazım. Bol bol sticker'ı var. Komple hepimizi sticker yapabilir.
Evet, sen yüzüne de yapıştırabilirim.
Gel yapıştır bir tane hadi.
Yani.
Bir tane çıkar. Onu mu beğendin?
Evet.
Tamam yapıştır hadi. Bu tarafa mı?
Evet.
Tutacak.
Çekti mi ağlayın.
Tutmadı ki bu.
<laughs>
Tam tutmadı ama. Tam olarak tutmadı bence. He? Bir yapıştırmayı dene. Tam yapıştırmayı dene. Yapıştırsana tam. Heh. İyice yapıştır.
Bizi çıkar ha.
Tamam. Çıksın.
Bizi çıkıyor değil mi onun kız?
Yo.
Öyle mi?
Evet.
Zınk zınk. Merhaba Emine.
Oyun hamurdan yapılmadık ki biz hani.
Of şiştim lan.
Ben de çok şiştim ya.
Yarına kadar, akşama kadar tamam. Yarın akşama kadar fullüz. Depomuz full.
Gözümüzün önünde açıldı ya.
<clears throat>
Ha?
Böyle bir şey mi yapıyorsun?
Resim kitabı gibi olmuşsun.
Ha.
Hiçbir şey yapmadım.
İki dikkat çekeyim diye. Ne alakası var lan?
Şurada güzel biliyor musun esnaf?
Ne alakası var? He?
Orası zaten çorba içtiğimiz yer değil mi?
He.
Yeğenimi eğlendiriyorum lan. Ne alakası var? Zırto. Hayırlı günler mi diyelim? Teşekkür ederiz. Hayırlı günler.
İyi akşamlar.
Abi yönetici. <clears throat> Abi yönetici olayını kapatalım arkadaşlar ya.
Yönetici de yanında de.
Yönetici, aa aynen.
Moderatör benim.
Sayfanın ne moderatör? Sen sayfanın tek as yöneticisisin.
Ha tamam. Kim bunları atayım hepsini.
Yani bütün yetkiye sahip tek yönetici.
Söyle hepsini atıyorum sana.
<laughs> Herkese atacağım diyor ya. Gözü dönmüş bir as yönetici.
Yılların birikimi var.
Asi de oradan, asi sen moderatörsün. O yönetici. Yani şu an
Hepimiz atardı. <laughs>
orası çok aydınlık ya. Gündüz sanki başka ülkedesin. Evet. Memleketimin her yeri ayrı bir güzelliğe sahip. Şu an burası gündüzken sol taraf gece. Sen hangi ülkedesin? Arkadaşlar inan moderatörümüz var ya.
Firuze'nin bayağı hoşuna gidiyor canlı yayın.
Ha?
Şu an Ankara'dayız.
Firuze'nin bayağı hoşuna gidiyor canlı yayın.
Mihrimah. Ankara'dayız.
Aa, biri arıyor. Babam da görüntülü aramaz ya. Arası tuttu şu an. Bir daha arar büyük ihtimalle. Meşgul attım ama değil mi?
Beni arayabilir.
Hayır, seni arar.
Evet.
Abi Türkiye'deyim.
Şimdi bir sırayla ara.
Abi biz de Türkiye'deyiz be ya.
Tamam al. Böyle.
Ya enişte ya. Ama haksızlık bu diyor. Ah Türkiye yönetici Mersin. Ha?
Ne yapalım? Hadi kalkalım o zaman.
Hadi.
Orada bir hesap yapalım, sonra da arabaya geçelim.
Biçi biçi kaça kaça kaça.
Şişti. Acayip şişti. Yeğenim stickerlamış beni şimdi. Niye çıkarıyor? Aha kalemliği gitti.
Dakika bir gol bir. Bir tane doğurdu.
Evet doğru ya.
<coughs> İyi akşamlar herkese. Neredesin ya? Geç kaldın. Yeğeniniz güzel şarkı söylüyor. Şarkı mı söylüyordu? Ben duymadım ki. Sen şarkı mı söylüyordun kız? Hangi şarkıyı?
Çepi çepi çapa çapa dubi dubi daba daba.
Vay, çok güzel bir şarkıymış gerçekten.
Ama var öyle.
Ne oldu? Ben şeyi aradım.
Çapa Çipi'yi söylüyormuş. Abi sticker yakışmış Sünger Bob mu o? Evet. Kare pantolonlu Sünger Bob. Firuze yapıştırdı.
Oğlum takmadım saati.
Kullanmadığımız ürünün taksitini ödemem de.
Firuze stickerladı bizi.
Hiç yok dedim buna galiba. Bilgilendirecek dedim arayı.
Dört büyük görevimizi yerine getirdik arkadaşlar. Lahmacun, Adana kebap, döner ve hamburger. Bu saatten sonra artık normale bağlıyoruz. <coughs> Gözümüz kalmasın diye.
Yani
Az önce 70-80 kişi vardı. Yine bir titrettim keşfeti.
Yapılmış mı?
Şimdi yine as ve öz. <laughs> Kimse kalmadı.
Tamam.
Şş, bir şey söyleyeceğim. Burada yayın kesilir. Kapatıyorum. Ararım yine.
Ben de dedim ki pardon dedim, sordunuz mu bize dedim kamerayı yeni getirtirken dedim.
Yine bağlanırız. Okey. Geliyorum birazdan.
Bence var ya o yapılmazsa.